Herkese merhaba arkadaşlar, bugün clok güncellemesini deniyoruz. Ben eventimi hazırladım. Şimdi biz clok güncellemesinde clok eşyalarını yapacağız. Yani şu anda Mate içleyi ben alamadım. Çünkü çok pahalılardı ama diğerlerini aldım yani. Şu bu arada Harper çıkarttım. Bu arada ikinci Harper'ımı çıkardım bu güncellemede. sekiz K'da kutu açtım ve çıktı. Ee, şunu da alalım bu arada. Harper yerine bunu alacağım. Çünkü şu anda bende dört tane şey vardı. Harper niye aldım lan ben dedim. Başka clok eşyası yok. Clock Woman var ama o bende yok. Yani bu arada bu videoyu çekmek için <laughs> ben e, şey açmak açmıştım ya, ondan öküz gibi saf ve toksit çaktım ama e, yani çok ucuza. Çok ucuza, çok uza, ucuza sattığım için de millet hemen de aldı. Bu şekilde hemen de aldım. Bir de ucuza aldım. Ben iki yüz elli elmas aldım. Şunu. Tek şu bende eksikti. Oha, çok güzel gözüküyor. Haritaya puanım bu arada bak, haritaya ben önceden oynadım çünkü e, elmas kasmam gerekirdi. Bak puanım e, çok fazla değil. Bir yani on üzerinden altı çünkü doldurulabilirdi. Hiç doldurulmamış yani. Biraz doldurulması lazım ya. Yanlar falan dolu da içi içi. İçi iki gram dolu. Baksana bu kadar az. Bunun içinden geçebiliyor muyuz? Yok, geçmiyoruz. Buradan geçtim ben az önce. Şimdi bak bu yedi yüz istiyor. Bunu kullanabiliriz ama şuradan bir Legendary'sine bakayım. Legendary güzele benziyor. Ee, Legendary'i kullanacağız ilk başta büyük ihtimal. Legendary'i bak tam şurada falan kullanabiliriz yani. Para geldiği an şöyle basabiliriz. Şurası güzel bir bölge zaten. Geçmez bence. Uy. Uy. Güzel. Animasyonlarına bakalım. Güzel bir animasyon bulamadım. Biraz ses açayım. Ses çıkmıyor. Ben bu karakteri çok beğenemedim galiba. Çünkü şey yani şuradan bir lazer falan gelir de gelmiyor yani. Şey buradan pıtır diye dokunduğunu ve oradan lazer gibi bir şey aktığı belli oluyor ama ne aktığı belli olmuyor.
Bir de şunu çok merak ettim. Şunu şöyle bir koyalım. Oy. Oy, bekle bekle. Şunu sil. Şu bayağı yargı dağıtıyor. Oha. Bayağı güçlü bu arada. Başlangıç için Lepance'den daha iyi. Lepance'den daha ucuz ama Lepance kadar e, yani sınırsız mod için işe yaramaz. Çünkü oradaki hyper falan bu katlar. Bir de rekorlar çok aşmış. Çünkü e, Clock, e, Clockman geldi. Clockman Deanman'dan kat kat daha güçlü herhalde. Çünkü e, sıralama Deanman varken hala azdı. Ama şimdi fazla. yüz elliye yüz kırk dörde falan gelen var maşallah yani. yüz kişi var zaten, yüz dört kişi alan. yüz dört kişinin düşünsene. Tablo yüzde yüz yer yani. Clock alır hemen de. O yüzden ilk clock çıkanlar şu anda oyunun en zengin kişileri. Çünkü Ukrayna'dan değinmeni de alacaklar. Oo, adamlar zenginlik üstüne zenginlik ya bir dağıtıyor. Ne full değil alsalar böyle böyle. Çok haksızlık var ya. Bir de ben sekiz K'lı şöyle çıkardım yani Hyper'ı nasıl K'ları topladım? İlk başta beş K vardı, yani yeni bir güncellemede yeni bir Matrix geldiğinde onu çıkarmak için ya da yeni bir Godly, ne bileyim işte yeni bir e, on üç geldiğinde onu çıkarmak için para biriktirmiştim. beş K biriktirmiştim ama çok oynamıyordum. O yüzden beş K biriktirdim. Eskiden yüz bin biriktirmiştim ben. Sonra beş K'la beraber bir tane Matrix çıkardım. Ama bu arada yüz bin liradan sadece iki Matrix çıkardım. Yani elli binde bir Matrix, beş binde bir Matrix. Arasındaki fark anlayabiliyor musunuz? Bu da acayip güçlü. Yani şu anda bu levele skip'le beraber gelmek kolay da. Yeni şu anda bir can göremiyorum ben. Hallet, tamam. Sıradaki levelinde altı bin beş yüz kırk alan bir saniyede vuruyor yine. İlk başta da bir saniyede vuruyordu galiba, evet. elli beş alan. E, elli beş alan diyor. Oha, daha alanı bitmemiş. Yan kırk. Oha, bu ne kadar gelişecek daha. Yuh. Şimdi şaşırdım ama. Şimdi şaşırdım ama.
Diğerlerini deneyeyim. Biraz ben bir para biriktireyim. Ondan sonra diğerlerini deneyeceğim. Bak şunu çok beğenmedim. Çünkü kolundan vurdu güzel bir animasyon ama. Aa, yeni bir karakter. Kardeşim dur. Canı bayağı fazla bu arada minik olmasına rağmen. Kafasında bir şey var. Buradan büyük ihtimal çekiyor insanları. Güzel yani, bunun şey hali var ya. Ondan daha iyi. Bir de şey gibi yani V I P gibi kırmızı renk çok yakışmış ona. on üzerinden kaç vereyim? yedi. Çünkü yengini çok yakıştırdım. Pardon pardon. Tam sekizlik. Tamam. Tam sekizlik. sekizlik daha iyi. Çünkü sekiz daha iyi hissettim. Vazgeçtim. Ee, yeni bir tuvalet bekleyelim. Bu arada hype falan almadık yani. Clock, Clock ile Clock maçına giriyoruz. Vay be. Aga ben es eski Sinister'ı alma maçındaki gibi güçsüz değilim. Orada Speakerman'ın falan vardı tek başıma. Ama bu sefer Hyper falan var. Yani bunu easy bir şekilde alırım. Ay biraz konuşamıyorum bu arada. Pardon. Oha. Adamın canı öküz gibi. Ha heh, ikisi de geldi. Bak bunun arkasındaki şeyler çok benim detayımı algılattı. Yani bunun arkasında ilginç bir şey var şimdi bak. Ses e, şey gibi yani sanki bunun için çok uğraşılmamış. Bir tanecik şöyle bir telefon gibi bir şey varmış. Sonra bunu almışlar. Skibidi tuvaletin arkasına koymuşlar ve bu da Skibidi tuvalet olmuş gibi. Sanki şey gibi değil yani onun gerçek Skibidi tuvalet evrenine alakası olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bunu kanat yani onun dışında onu normal Skibidi tuvalet evrenine göre on üzerinden altı falan verin, yedi. yedi tam olur. Çünkü adamlar ne eklesin? Arkasında hiç uğraşmamışlar o kadar. Biraz daha uğraşabilirlerdi. Bakayım. Kardeşim seni maxlamayacağım ondan önce çünkü çok güçlüsün sen ya. Sana bir bakayım. Oha bayağı vuruyorsun. Sen kaç vurdun? on bin miydi? Ha, on bindi. Bakayım. Oy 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 bayağı güzel. Şu anda beş sayesinde yani beş bin vuruyor. Yani on bin vuruyor. Disiplin on bin. Yeni bir karakter mi?
Yeni bir karakter büyük ihtimal bu. Bilmem, ben bunu hiç görmedim. Bakayım. Biri bombası var. Bombası güzel ama bu kadar beğenmedim yani. Sade gibi. Biraz roketlerine daha çalışmaları lazımdı. O yüzden ona kaç verelim? altı. Daha çalışabilirlerdi. Kardeşim şuna merak ettim ama onu birazdan deneyeceğim. Yani bu nasıl bir şekilde vuruyor? Bu bu arada şunun ağzındaki tahtayla mı vuruyor? Ağzındaki tahtayı atıyor herhalde bu. Bombayla vuruyor. <laughs> Zaten elinde bomba var. Neyle vuracak başka yere? Lan öleceğiz öleceğiz. Şunu geliştir. Oo, max level oldu. Oha, alana bak. Alanı benden büyük. Oyundaki çoğu unitten daha büyük. Ama hasar olarak kötü. Dur bekle kardeşim. Skill'e basmayın da. De şunu bir görelim, bir test edelim. Tamam, normal bir karakter. Bir saniyede yirmi beş bin veriyor. Tamam. Şunu şuraya koyabilirim. Neden? Çünkü alana kaç ki? kırk. Bence olur. Kaç vuruyor? Bakayım. Tam vurdu bak. Tam vurdu. Kaç vuruyor bu? iki bin. Bu kaç vuruyor? on iki bin. Hayır. Damga damga. on iki bin mi? Ben bir yanlışlıkla şok oldum. Doğru, öküz gibi vuruyor. O zaman ben bundan biraz daha koyayım. Çünkü bu alanı öküz gibi. Maşallah. Bundan kaç tane koyduk? üç oldu. Değil mi? Tamam. Her şeyden eşit, adil bir şekilde koyacağım. En kötüsünden koymayayım bence ya. Çünkü yenileceksin öyle yaparsan. Bu ikisinden sadece bir tane olsun. Test. Oo, yeni bir unit. Hmm, çok güzel. Gerçekten güzel yani. Yapmasına göre dokuz. dokuz hak eder. Hadi minnacık çünkü daha güzel olabilirdi. Her şeyin bir daha güzeli vardı ya da. O yüzden onun da daha güzel olduğunu düşünerek dokuz puanı verdim. Başka ne var? Şu anda bir şey göremiyorum yani. Bunlar hep olan tuvaletler.
Bunlar aynı güncellemede mi geldi? Çünkü ikisinin de arkası aynı. Ya da onlar şey tuvalet, virüslü tuvalet ya arkasında. Aa, onlar şey tuvalet arkasına giyen. O arkasındaki şey ne o zaman? Bozma aleti falandır. Pardon, ona yani çok uğraşılmamış değil. Yanlış söyledim galiba birazcık. <laughs> Ne oluyor bunlara ya? üç yüz. Kafaları bir dönüyor bir geri geliyor. Kaç oldu? beş oldu. Sizden de beş yapalım. Şu anda gerçekten güzel bir güncelleme. Yani güncellemede dokuz tane ümit gördüm. Düşünsene Titan Clockman ne kadar güçlüdür. Düşünmek bile istemiyorum. O kadar güçlüdür ki. Yani Demon'la aynı da Demon'dan daha güçlü ki rekorlar daha kırıldı. Şu kadar falan da Upgrade Titan Demon gibi. Şunun üstüne çıkayım mı? Ben parkurda çok severim bu arada. Dur bekle, on beş karakter olmuş bile. on beş karakter olursa şunları sil. Şunu koş. Şunu koş. Şunu koş. Şunu koş. Karakterlerimiz bu kadardı. Bakalım ne kadar ilerleyeceğiz. Yani bence nasıl atlayalım? Benim doğum günüme yaklaştı bu arada arkadaşlar. Benim doğum günüm ne zaman söyleyeyim mi? on Haziran. Ya oğlum. Hadi. Ya benim uğraştığım şeye bak. Yeni bir karakter göremedim bu arada. Çünkü bakmıyorum. Ama oğlum ben niye buradan çıkamıyorum ya? Yine bu arada eski map'lere getirmişler. Bu da güzel bir anı olmuş. Yani iki bin yirmi üç tarihi de yazmışlar ya. Aga anılar canlanıyor. İnsanlar için ama benim için değil. Ben o zaman gelmedim. Ben ondan ileri zaman.
Ya şuradaydım. Oradan oraya atlasam oradan oraya atlar mıyım? Atlarım ben. kırk iki. Aynı tuvalet. Şu anda farkındaysanız çok fazla clock tuvaletlere geliyor. Aynı tuvalet değil. Az önce farklı bir tuvaletti. Çünkü o ondan daha büyüktü. Şimdi anladım. Oğlum su gibi eriyor millet. Yeni bir tuvalet geldiği an aşağı atlayacağım. Ha, geldi. on üzerinden sanki az önceki bu muydu ya? Hiç anlayamadım. Belki az önceki miydi? Bak. Bu aynıysa yine çünkü aynıya benzettim. Buna da dokuz vereyim çünkü. Bu arada ne kadar hızlı geçiyor sen. O muydu? Bu oydu değildi. O değil. Oydu bu arada. Bu farklı. Evet, bunun arkasında kamera var. Buna on üzerinden dokuz mu vereyim? Bekle bakayım. Yukarısında bir şey var. İnsanların üstüne çıkıp bayıltabiliyor. Hmm, kamerası biraz küçük kalmış. Hadi bundan bir puan kırdım. sekiz. Başka güzel yani. sekiz vereyim ben ona. Çünkü şey çok küçük kalmış. ellide bakalım ne gelecek. Yani bunun bir de şu güncellemesi çok sevdim. Bak düşüyor, içinden glitch çıkıyor bak. Düştü, içinden glitch çıktı. Hem de iki tane. Onu çok beğendim. Onu yani o şey şeydekini almışlar.
Vardı ya kuleler, onu düşüyorlar, düşüyorlardı. Ya düşüyorum ki bir de ya bıktım vazgeçtim. Oha! Hyper'ın boyuna göre şu ara Hyper geliyor. Bu arada arkadaşlar ben bunları gördüm eskiden bu arada. Size şaşırmış gibi yapıyorum da bunu unutmayın. D J geliyor bu arada. D J şey boss ya. Sınırsız modda. Şu an düşünüyorum öleceğiz gibi hissettim. Çünkü D J daha ölmedi. Ama bunun da öküz gibi canı gidiyor. Yani bu alana hasar verdiği için bu sadece veriyor. Ha şimdi bu da verdi. Oh, şimdi daha hızlı düşüyor. Oo, bak buna on üzerinden bak gerçekten çok güzel gözüküyor yani. Yukarıdan çekici var. Oradan çekiyor milleti büyük ihtimal. Şuradaki şeyleri altın görünüşü, altındaki parlaklığı, arkasındaki roketleri, kılıçları falan filan. Şuradaki detayları onda on. Mük. Çok güzel bir tuvalet. Mük bir tuvalet. Yani son boss'a göre çok güzel bir tuvalet olduğunu düşünüyorum. Ne? Oğlum. Hate. Yenilmek var mı askerlerim? Yenilmek var mı? Bazıları bir pay alıp gidiyor. Hala içinden dalanlar burada var. Ya oğlum adamlar yok oluyor. Adamlar içine giriyor, hayatları soruyor. Ya hepsini silip e, en son şeyini başka bir şeyle yapacaktım. Neyse. Video bu kadar oldu. on dokuz dakikada geldik. Oo, fazladan var. Evil. Lobi çekelim. Bir kutu açalım, ondan sonra bay bay diyelim. Bay bay. Ne? Oha. Bir defa bu çıktı karşıma. Şu an sadece lobby var.
Ekran kaydı alayım bari. Dur bekle. Lobi? Lobi. <laughs> Allah Allah, iki kere lobiye bastım. Kaç? üç yüz elli. on, on iki bin. Tamam. Bekleyin bir saniye arkadaşlar. Evet. üç yüz elli iki o adama şey çıktı. Başka yok. Burada bana gelen bir tane. Bir tane mi geldi lan gerçekten? Açıyorum. Açtım. Düşsene. Bundan şey çıkıyormuş. Çıkmadı. Neyse. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Bay bay. Bye. Bye.